Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün de iftar menümüzü şöyle çekiyorum sizlere. Herkese hayırlı Ramazanlar olsun. Şöyle burada tatlımız var. İrmik tatlısı yaptım. Üzerine cevizi süsledim. Şurada şöyle patatesli tavuklu fırında tepsi yemeğimiz var. Şöyle görüldüğü gibi. Şurada şöyle bulgur pilavı yaptım. Bugün menüde bulgur pilavımız var. Allah ne verirse yaptık. Şöyle
Şu an altı
küçük böyle bir video olacak.
üç bin dokuz yüz altı yüz çanta yapıyor. üç bin dokuz yüz altı.
Burada da şöyle arkadaşlar bir yayla çorbamız var. Umarım güzel gözüküyordur. Evet, çok da güzel. Tabi tadına bakmadık ama görünümü güzel duruyor. Şöyle. Allah ne verdiyse. Bulgur pilavımız, patatesimiz, tavuklu
doksan altı yok.
tatlımız. Bugünlük de bu kadar. Yanında salatamız olur, olabilir.
Şu an üç yüz fiyat
Şöyle kısa bir video yaptım sizler için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.